Nedenini sorabilir miyim?
Benim işe sormak istediğim soru da bu zaten.
Ben işi, işin beni tanıdığından daha fazla tanımıyorum.
Yine de eminim bir buluşma ayarlayabilirsiniz.
Neden yapayım?
Çünkü size gerçek not listesini verebilirim. Elinizdeki liste hem değersiz hem de tam yerinizi belirlemek için bir aygıt içerdiği kesin diyebilirim.
Hı hı. Hı.
Çalıştırın. 10 dakika içinde Virginia çiftlik çocuklarının etrafınızda tavşan gibi zıpladıklarını göreceksiniz.
Değersiz olduğunu söylüyorsunuz ama sonra da değersiz olup olmadığını görmek için diske bakamayacağımı ekliyorsunuz. Bu pek makul bir durum değil bayım.
Tamam, kullanın. Ama önce bavulunuzu toplamanızı öneririm.
26-27. Şimdiye dek iyi.
Senin için pek iyi değil dostum.
Yaklaşık 2 dakikanız var diyebilirim.
32 ve 33.
Sinyal olduğu anlamına gelmez. Sadece hard disk ısınıyor olabilir.